Akciğer kanserinin en önemli etkenleri, günümüzdeki en önemli etkenler neler hocam? Ne olduğunda akciğer kanserinden şüphelenmeliyiz? Akciğer kanseri nasıl teşhis ediliyor? İlk teşhis desek neler yapıyorsunuz teşhis için?
Ee,
Tümüyle tedavi olma, kurtulma şansı var mı?
Akciğer kanseri günümüzde tedavi edilebilir bir hastalığa dönüşme yolunda.
Cerrahi tedaviye ne zaman başlıyorsunuz? Akciğer kanserinden korunma yolları, altın öneriler, neler söylersiniz izleyicilerimize? Başka T V'ye hoş geldiniz. Reçete programından merhaba. Ben Eczacı Hakan Gençosmanoğlu. Yeni bir sağlık sohbetiyle karşınızdayız. Bugün akciğer kanserini konuşacağız. Akciğer kanserinin belirtilerini konuşacağız. Tedaviyi konuşacağız. Kurtulma, akciğer kanserinden kurtulma olasılıklarını konuşacağız. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Ayten Kayı Cangır, göğüs cerrahisi uzmanı. Aynı zamanda hocamız Türk Akciğer Kanseri Derneği Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk Hakan Bey.
Hemen hızlıca e, konumuza giriş yapalım isterseniz.
Elbette.
Akciğer kanseri nedir? Belirgin bir tanımı nasıl tanımlarsınız?
Hmm, Akciğer kanseri, akciğer dokusunun ve akciğerin içerisindeki bronş diye adlandırdığımız hava yollarının daki hücrelerden köken alan kötü huylu hücrelerin hızlı bir şekilde büyümesinden kaynaklanan kanserlere akciğer kanseri diyoruz.
Peki, e, akciğer kanseri türleri var. O türleri hakkında bilgi vermek istesek hocam.
Ee, akciğer kanseri, e, akciğer kanseri e, baktığımız zaman e, iki
Türlere göre çünkü tedavi şekli de çok değişiyor bildiğim kadarıyla, değil mi?
elbette elbette. Ee, önce isterseniz genel olarak şöyle konuşacak olursak akciğer kanseri e, dünyada sık görülen bir kanser ve e, ölümcül bir kanser. Akciğer kanseri dünyada kansere bağlı ölümlerin yüzde on sekiz yirmisi akciğer kanseri.
Son yıllarda da çok arttığı söyleniyor. Bu bilgi doğru mu hocam?
Akciğer kanserinin aslında e, bütün kanserler arttı özünde bakarsanız. Bu şununla da ilişkili birazcık aslında. E, kansere bağlı ölümler yalnızca akciğer kanseri özelinde değil, kansere bağlı ölümler arttı. Çünkü neden?
Hı.
İnsan yaşamı uzadı. İnsan yaşamının uzamasıyla birlikte e, kanserojen maddelere temas süresi artıyor. Öte taraftan organizma yaşlanıyor ve organizma yaşlandıkça da kanser olma olasılığı artıyor.
Artıyor, evet.
Bunun da yansıması akciğer kanserinde de görüyoruz. Akciğer kanserinde e, hücre tiplerine baktığımız zaman ilk önce akciğer kanseri genel olarak ölümcül bir kanser. Ama akciğer kanserinin iki büyük grubu var. Küçük hücreli akciğer kanseri, küçük hücreli dışı akciğer kanseri. Bu ikisinin önemli farkı şu: küçük hücreli akciğer kanseri çok daha hızlı ilerleyen ve sigarayla çok daha yakın ilişkili olan ve tanı anında E, hastaya tanı koyduğumuzda genellikle ne yazık ki uzak organlara yayılmış bir kanser. Bu nedenle biz küçük hücreli akciğer kanserinde cerrahi tedaviyi çok çok az olgulara gerçekleştirebiliyoruz. Bu nedenle hücre tipi akciğer kanserinin tedavisinin planlanmasında e, en önemli aşamalardan biri. Diğer küçük hücreli dışı akciğer kanseri ise e, orada görece e, sağ kalım daha iyi.
Hı hı.
Onlarda e, adenokanserler, yassı hücreli kanser, büyük hücreli kanser e, ve adeno e, squamous kanser gibi alt grupları var. Gerçekten akciğer kanserinin e, alt gruplarını bilmek, tedavi planını yapmak açısından önemli.
Akciğer kanseri, gerçi söylediğiniz yaşlanmaya bağlı olarak kanser olma riski artıyor.
Hı hı.
Ama akciğer kanserinin en önemli etkenleri, günümüzdeki en önemli etkenler neler hocam? Saptadığınız en önemli etkenler?
Akciğer kanserinde en önemli etken sigara kullanımı. Ee, Bizim hastalarımızın yüzde seksen beşinden daha fazlası sigara içen bireyler. Burada akciğer kanserini diğer kanserlerden ayıran en önemli özellik akciğer kanserinin önlenebilir bir kanser olması. Çünkü büyük bir çoğunluğu kans-, sigara nedeniyle olduğu için sigara içmeye alışkanlığı azalırsa akciğer kanseri azalır. Öte taraftan elbette sigara içip içmemek bireylerin kendi kararı ama e, pasif içicilik dediğimiz e, sigara içenlerin duma bulunmak, bu da akciğer kanseri riskini artırıyor.
Sigara içilen ortamda bulunmak.
yüzde yirmi beş ile otuz beş e, oranında.
Çok ciddi bir oran bu.
Bu gerçekten çok ciddi bir oran.
Çok yüksek bir oran.
Bu nedenle toplu yaşam alanlarında, toplu taşıma e, araçlarında sigara içme yasağının e, olması çok e, önemli ve anlamlı. Ayrıca sigara karşıtı kampanyalar da sigara içme alışkanlığını azalttı. Bunun e, olumlu sonuçlarını nerede görüyoruz? Küçük hücreli akciğer kanseri sigara ile çok yakından ilişkili. Hani o çok ölümcül olan, işte küçük hücreli akciğer kanseri sıklığı ülkemizde ve dünya genelinde azaldı. Bu da e, sigara içme alışkanlığının e, azalması ve toplu yaşam alanlarında belki sigara içmenin e, yasaklanmasıyla ilişkilendirilebilir. Öte taraftan tabii ki akciğerler atmosfere açık organlar, hava kirliliği bu önemli, radon gazı bu önemli e, e, akciğer kanseri açısından, genetik etkenler, e, doğal beslenmek tabii ki bütün kanserlerde olduğu gibi akciğer kanserini de e, azaltma olasılığı mümkün.
Evet. Hava kirliliği etken.
Ama temel şey soluduğumuz havanın kalitesi.
Evet, şunun altını çizelim bizi izleyenler için. Akciğer kanserinin en önemli etkeni sigara.
Evet, doğrudur.
Diye altını çizelim isterseniz hocam. Ee, izleyicimize, izleyicilerimize onu aktaralım. Peki akciğer kanserinin belirtileri ne olduğunda akciğer kanserinden şüphelenmeliyiz, hekime koşmalıyız?
Hı hı.
Bir, biraz bunu yanıtlarken şunu rica edeceğim sizden. Hafif belirtilerden çok belirgin olan belirtilere şeklinde gidersek.
Olanları. Şimdi e, ne yazık ki akciğer kanseri e, ölümcül olduğunu e, belirtmiştik. Akciğer kanserinin ölümcül olmasının nedenlerinden biri e, biraz evvel konuştuğumuz gibi akciğer çok kanlanan bir organ. Çok kanlandığı için de e, neden e, kendisini besleyen bir tem- temiz kan gelirken aynı zamanda kirli kanın, yani karbondioksitli kanın temizlendiği bir organ. Bu nedenle akciğer kanseri çok çabuk uzak organlara yayılabiliyor. Bu e, ölümcül olmasının nedenlerinden biri. Diğer bir nedeni ise sizin aslında e, sorduğunuz soruya gelecek olursak kendine özgü bir bulgusu yok. Yani şu olduğunda akciğer kanserisiniz diyebileceğimiz tanı.
Halk arasında çok yaygın olarak akciğer kanserinin sinsi, tırnak içerisinde sinsi bir hastalık olduğu söylenir. Bu ne kadar doğru hocam?
Bu şöyle e, aslında e, tipik belirtileri yok dedim ama bu hiç belirtisi yok olduğu anlamına gelmiyor. Buradaki sorun şu: bizim hastalarımızın hemen hemen tamamı sigara içicisi. Bu nedenle oluşan semptomlar sigara ile ilişkilendiriliyor. Ne bunlar? Akciğer kanserinde gördüğümüz en önemli belirtilerden biri öksürük. Ee, eğer hasta öksürüyor ama bunu sigara içtiği için onunla, ona yakıştırıyor. Bunun bir kanserin belirtisi olabileceğini düşünülmüyor.
Bir çeşit doğal sigara içmenin doğal bir sonucu gibi görüyor kişiler.
Evet, bir, e, evet, e, hem de bir kanser olmak çok şey bir duygu. E, diğer bir belirtisi öksürüğün hani geçmeyen, buradaki yalnız şu, e, şunu söylemek isterim. Öksürük ama inatçı, geçmeyen bir öksürük rahatsız edip hele hele bir o bu birey erkekse, sigara içiyorsa, ellili altmışlı yaşlardaysa hekime başvurmalı. Diğer belirtimiz nefes darlığı. Nefes darlığı da gitgide artan bir nefes darlığı varsa, evet bu yine sigaranın nedeni olmuş oldu. İşte amfizem, koah dediğimiz e, hastalıklarla ilişkili ama akciğer kanseriyle de ilişkili nefes darlığı. Aynı şekilde sigara içen bir bireyde artan bir nefes darlığı varsa hekime başvurmalı. E, balgam çıkartmak, e, bu da bir belirtimiz bizim ama balgamda eğer kan görüyorsa
Kanlı balgam önemli bir gösterge.
biz aslında bu belirtiler içerisinde hekim olarak en sevdiğimiz e, kanlı balgam. Çünkü diğerlerini hasta hep sigaraya yakıştırıyor da ama kanı görmek ürkütüyor. Bizim e, yani kanlı sağlıyor.
Bir anlamda hekime gitmesini sağlıyor.
Evet, kanlı balgam diğerleri kadar sık görülmüyor ama hekime başvuru oranını arttırıyor. Ee, diğer e, bir belirtimiz ise sırt ağrısı, göğüs ağrısı. Çünkü göğüs kafesini döşeyen zar, plevra dediğimiz zar ağrıya duyarlı. Eğer yine bir kişide geçmeyen sırt ağrısı, omuz ağrısı varsa bunlar da hekime başvurmalı. Bunlar Daha görece erken belirtiler ama e, eğer bir kişide ses kısıklığı varsa, bu sigara içicisi ise evet en çok gırtlak kanserine akla getirir ama akciğer kanserinde de olabilir.
Hı hı.
E, halsizlik varsa, e, geçmeyen yorgunluk varsa, e, istemsiz bir şekilde kilo veriyorsa bir kişi, bunlar e, mutlaka, hele bir de bu bireyler dediğim gibi uzun süredir sigara kullanıyor ya da ailede böyle bir anamnezi varsa hekime başvurmalı.
Peki akciğer kanseri e, hastalık oluştuktan sonra akciğer kanseri ilk hangi organlara sıçrıyor hocam?
Biraz evvel e, konuştuğumuz gibi çok kanlanan bir organ olduğu için akciğerin ilk e, yayıldığı <clears throat> organlar karaciğer, kemik, beyin ve böbrek üstü bezlerine çok.
Oldukça yaygın bir yayılma alanı var vücutta, değil mi?
Evet, o, çok e, erken evredeyken e, yayılabiliyor. Bu nedenle biz bir akciğer kanserli bir hasta geldiğinde yalnızca akciğerlere bakmıyoruz. Uzak organlara da, yani kemiğe, karaciğere, beyine, böbrek üstü bezine yayılmış mı mutlaka bunu da değerlendiriyoruz tedavi planı açısından.
Teşhise, tedaviye geleceğim de şöyle bir şey sormak istiyorum. Akciğerden kurtulma şansı var mı bir hastanın? Akciğer kanserinden e, tedavi, tümüyle tedavi olma, kurtulma şansı var mı?
Elbette. Akciğer kanserinden e, şöyle diyelim, e, tedavi olma şansı var ama kanserde tümüyle demiyoruz. Biz e, bu e, biz remisyon diyoruz. Yani e, diğer hastalıklarda şifa diyoruz da kanser için bunu demiyoruz ama e, sizin söylediğinizi anlıyorum. E, akciğer kanseri günümüzde tedavi edilebilir bir hastalığa dönüşme yolunda. Çünkü son on yılda hem cerrahi tedavisinde hem kemoterapisinde hem de radyoterapisinde gerçekten çok önemli gelişmeler, çok büyük gelişmeler oldu.
Hı hı. Tedavi yöntemleri çok gelişti, değil mi?
Artık e, hastalarımız için e, çok daha umut vaat eden, yaşamını sağlıklı bir şekilde ömrünü tamamlama şansı veren tedavi yöntemlerimiz var. Bu, bu bir akciğer kanseri tanısı konulduğunda multimodal bütün bu tedavileri içeren e, yöntemleri hastalarımıza sunuyoruz. Gerçekten akciğer kanseri, şöyle diyelim isterseniz, baş edilebilir bir kanser oldu artık.
Peki e, akciğer kanseri hasta şüphelendi, size geldi. Akciğer kanseri nasıl teşhis ediliyor? İlk teşhis desek neler yapıyorsunuz teşhis için?
Bize bir hasta akciğer bu belirtilerle akciğer kanseri düşündüğümüzde ilk e, yöntemimiz bir P A akciğer grafisi çekiyoruz ama P A akciğer grafisinden daha çok şu an günümüzde temel Tanı yöntemimiz bilgisayarlı toraks tomografisi. Bilgisayarlı akciğer tomografisini çektikten sonra akciğerinde bir lezyon var mı? Varsa bu e, göğüs içerisinde, yani göğüs boşluğu içerisinde lenf bezelerine yayılmış mı, diğer organlara yayılmış mı? Bunları değerlendiriyoruz. Bunu değerlendirdikten sonra da o e, akciğerdeki lezyonun ya da kitlenin e, yerleşim yerine göre de tanısal işlem planlıyoruz. Eğer e, daha orta hatta yakınsa o zaman e, bronkoskopi dediğimiz e, burundan ya da ağızdan e, girerek e, hava yollarından ilerleyip direkt lezyondan örnek alınması yoluna gidiyoruz.
Hı hı.
Eğer akciğerin dış yüzeyindeyse o zaman da e, bilgisayarlı tomografi eşliğinde iğne biyopsileri e, yaparak tanıyı e, koyuyoruz.
Kesin bir tanı koyabiliyorsunuz tomografi sonucunda.
Elbette tomografi. Tomografiyle kesin bir tanı koyabiliyoruz. Hatta hastalarımıza e, bu tomografiyi çektik. E, akciğerinin başka bir yerinde bir şey yok, lenf nodlarında bir şey yok ise o zaman bu hastalara tanı koymadan da e, erken evre düşüyor, düş, e, bir e, lezyon olduğunu düşünüyorsak tanı ve evreleme de bir üst basamağa geçiyoruz.
Bu.
Tanıyı e, ko- genellikle koymayı tercih ediyoruz ama ameliyat yapacağımızı düşündüğümüz hastalarda ise, çünkü baktığımız zaman hastanın klinik özelliklerine, e, şeye, e, kitlenin özelliklerine bazen tanı olmadan da e, evreleme e, sürecinde basamaklarında ilerliyoruz.
Evreleri biraz açsak hocam. Dört evre vardı sanıyorum değil mi akciğer kanserinde?
Aslında e, şöyle, e, kanserde e, tüm kanserler için geçerli. Ka- e, tüm kanserlerde aslında dört evrede değerlendiriyoruz. Dört evre e, şöyle, e, evre bir, iki e, ve dörtte bir ve ikiye erken evre, üç ve dörde ileri evre diyoruz. E, solid organlar, yani solid organlar derken işte karaciğer, böbrek, akciğer gibi organları, yani tutup da bir lenfoma ya da kan kanseri için e, yine orada da evrelemeler söz konusu ama orada cerrahi yapılmadığı için bunu söylüyorum. E, ilk iki evrede daha çok e, cerrahi tedaviler e, uyguladığımız hastalar, üç ve dörtte ise daha çok diğer tedaviler. Kanserde, bu akciğer kanseri özelinde de böyle, cerrah erken evrede tanı koyup cerrahi yapabildiğimiz hastalar daha uzun ve sağlıklı e, yaşayan hastalar. Bu nedenle erken başvurmak, erken evrede olmak e, hasta için e, büyük bir şans.
E, erken tanı hayat kurtarır deniliyor ya hep.
Evet, çok doğru.
Evet. Peki hocam, e, tedavilerinden biraz söz etsek, de, detaylandırsak.
Cerrahi dışında bir ilaç tedavisi uygulanıyor.
Hı hı.
Cerrahi tedaviye ne zaman başlıyorsunuz? Ne gör-, ne gördüğünüzde, hangi evrede?
Ee, hı hı. Şöyle, e, bize hasta geldi. E, bilgisayar tomografisinde kitlesini gördük. Ondan sonra bu acaba bazen, e, şöyle aslına bakarsanız herkes, e, her bireyin, e, kanseri kendine özgü. Yani bir hastadaki üç santimetrelik bir tümör hiçbir yere sıçramamışken başka bir hastada, e, üç santimetrelik ya da iki santimetrelik bir tümör yayılmış olabilir. Bu nedenle bir sonraki basamağımız yaygınlığını değerlendirmek. Bu yaygınlık işte bize evrelemeyi veriyor. İşte beyne, e, sıçramış mı, onun için, e, beyin, e, tomografisi ya da tercihen M R'ını istiyoruz ve, e, P E T B T istiyoruz. P E T B T'de diğer organlara yayılım var mı? Bunları değerlendirdikten sonra, evrelemeyi yaptıktan sonra eğer hasta evre, e, bir ve iki ise cerrahi yapıyoruz. Onkolojik cerrahinin temeli komplet ya da tam rezeksiyon. Yani bir tümörü, tümörü ve onun, e, yayılabileceği lenf nodlarını tamamen çıkartmaya. Eğer tümör buna uygun, e, boyutlardaysa o zaman, e, cerrahi tedaviye, e, e, hastaya öneriyoruz.
Hı hı.
Tabii cerrahi tedavinin de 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 çok önemli gelişmeler oldu gerçekten son on yılda.
Son yıllarda çok çok önemli gelişmeler var.
Burada çünkü artık, e, teknolojiden biz de çok yararlanıyoruz tabii ki. Artık, e, minimal invazif, e, cerrahiler, V A T S dediğimiz ya da robotik cerrahiler. Burada, m, hep, e, şöyle diyorum ben, e, hastalar artık yalnızca yaşamak istemiyor. Hastalar artık kaliteli bir şekilde yaşamak istiyor.
Bu çok önemli.
Yaşam kalitesi önemli. Yani, e, bu Evet, çok doğal bir talep.
Çok doğal bir talep değil mi?
Eee, artık, eee, hastalar çok büyük kesileri olmasın istiyorlar. Burada asıl kesi olması değil önemli olan. Burada bu minimal invaziv yöntemlerle küçük deliklerden bu ameliyatı yapıyorsunuz. Bu neyi getiriyor? Hasta daha çabuk derlenip toparlanıyor. Daha çabuk, eee, günlük yaşamına dönüyor. Ya da ameliyat sonrası ilaç tedavisi alacaksa bunlara daha erken dönemde başlayabiliyor. Bu nedenle, e, daha mümkün ise, e, minimal invazif cerrahi yöntemlerini kullanıyoruz ama bazen klasik tedavi yöntemlerini de kullanmamız gereken hastalar var. Çünkü onkolojik cerrahinin temeli tam rezeksiyon. Yani hastanın hiç tümör bırakmadan, geride tümör bırakmadan cerrahi yaparsanız hastanın sağ kalımına katkınız olur.
Hı hı.
Bu onkolojik cerrahinin temel kuralı.
Operasyonun, bu söz konusu olan operasyonun sağlıklı yapılması, iyi yapılması desem yanlış mı ifade ederim bilemedim.
Tabii.
Önemli. Operasyon nasıl yapıldığı önemli değil mi hocam?
Evet, önemli. E, e, cerrahi, e, onkolojik cerrahide temizleyebildiğim kadarını temizledim diye bir kavram yok. Onkolojik cerrahinin temel kuralı tümörü lenf nodlarıyla birlikte çıkartmak. Bunu yapabiliyorsanız e, hastaya sağ kalım katkınız olur. Tümörü temizledim, e, temizleyebildiğim kadar temizlediğim çok e, seçilmiş sayıdaki e, tümörler için geçerlidir. Ama akciğer kanserinin temeli tam rezeksiyondur. Yani cerrahi, güvenli cerrahi sınırlar bırakacak şekilde ameliyat yaparsanız hastaya e, sağ kalımına katkınız olur.
Akciğer kanserinin e, tedavisi, belirtileri, tedavisi, bütün bunları e, detaylarıyla konuştuk. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şöyle bitirelim mi bu sağlık sohbetini? Akciğer kanserinden korunma yolları, altın öneriler. Neler söylersiniz izleyicilerimize?
Ee, <clears throat> öncelikle e, tabii buna geçmeden...
Aslında sohbetin içerisinde bunları söylediniz ama bir altın, altını çizmek anlamında.
Evet. Ha, yani en önemlisi elbette e, sigara içmemek e, ve e, sigara dumanına e, maruz kalmamak. Asbest maruziyeti, radon gazı e, önemli. E, ama ben e, sohbeti bitirmeden e, de şunu da bir e, küçük bir parantez açmak isterim. Tabii e, ister istemez ben cerrah olduğum için biraz daha cerrahi ağırlıklı konuştum ama e, biz akciğer kanserli hastaların ne yazık ki yüzde on iki ile on dördünü cerrahi tedavi yapabileceğimiz erken evrede yaşıyoruz.
Elbette, lütfen.
Kocaman bir grup e, ise cerrahi tedavi sunamadığımız hastalarımız var. Ama bu hastalarımız da e, çaresiz değil. Özellikle son on yılda önemli gelişmeler oldu. Akciğer kanserinin tedavisinde, e, ilaçla tedavisinde ve ışınla.
Hı hı.
E, eskiden biz kemoterapi e, veriliyordu. İşte hastaların büyük bir çoğunun en büyük dert yandıkları, işte saçlarını döken, işte çok e, yan etkileri olan, ama son on yılda immünoterapi, hedefe yönelik tedaviler e, hayatımıza girdi. Bunlar yalnızca akciğer kanseri için, diğer tedaviler, e, diğer tedavi, e, diğer kanserler için de yepyeni bir e, çığır açtı. Çünkü temelde bakış farklı. Şimdi hedefe yönelik tedavileri ben şöyle anlatıyorum. Ee, eskiden değil mi işte boğazımız ağrıdığında işte yazılıyordu bir penisilin, onu kullanıyorduk. Ama şimdi ne yapıyoruz? Antibiyogram yapılıyor ve buna uygun antibiyotik içiyoruz.
Tabii çok daha gelişmiş yöntemler uygulanıyor şu anda.
Yani hedefe yönelik tedavilerde de e, hastaların tümörlerinde bazı mutasyonlar oluyor. Bu mutasyonlar var ise eğer bu mutasyonları tanıyan ilaçlar veriliyor. Ve böylece bu ilaçlar normal hücreleri etkilemeden direkt bu e, mutasyonu, yani yoldan çıkmış hücreleri bulup yok ediyor. Bu gerçekten e, akciğer kanserinde çok umut vaat eden, çok iyi sonuçlar veren yöntem. Diğer bir çığır açansa immünoterapiler. Bunlar ne? Aslında kanser hücreleri birazcık e, e, akıllı mı, uyanık mı diyelim, bazen e, kendi vücut hücrelerimizi taklit edebiliyorlar. Bizim savaşçı hücrelerimiz, akyuvarları kandırıyorlar. Biz sizdeniz diyorlar. Onu şöyle benzetiyoruz e, biz kuzu postuna bürünmüş kurtlar gibi. Tanıyamıyor. İşte immünoterapi bu kurtların üzerinden bu kuzu postlarını alıyor ve hücrelerimiz bunları tanıyıp yok ediyor. Bunlar da gerçekten akciğer kanserinde çok başarılı, ileri evrelerde bile çok başarılı sonuçlar sağlıyor. Daha e, çok yaygın kullanıma girmedi ama kanser aşıları yine bunlar da akciğer kanserinde e, büyük beklentimiz olan alanlardan biri. Radyoterapi ise radyoterapi teknolojiye çok bağımlı bir alan. Orada da gerçekten e, çok e, büyük gelişmeler oldu. Yani akciğer kanserli hastada tedaviler konusunda önemli gelişmeler oldu ama sanırım en önemlisi sizin de söylediğiniz gibi akciğer kanseri olmamak. Olmamak için de diğer kanserlere göre biraz daha şanslı e, hastalarımız sigara içmemek, ortama, e, dumanlı ortamda bulunmamak e, ve şunu da belirteyim, e, sigara içmek kadar e, günlük tüketilen sigara miktarı da önemli.
Evet.
Biz buna paket yıl tanımını yapıyoruz. Günde ne kadar çok sigara içiliyorsa ve yıl da arttıkça risk azalıyor. Bunları e, oturup e, hastaların e, ya da daha doğrusu hasta demeyelim, hasta olmasınlar, bireylerin e, kendi içinde değerlendirmesi lazım. Ama e, en önemli kural sigara e, içmek bireylerin kendi kararı olabilir. İçmeseler çok iyi olur. Ama bu dumana başkalarının e, e, soluması, maruziyetine e, ha, e, maruz kalmalarına hakları yok ya da bu toplu alan, e, taş, yaşam alanlarında içilmemeli diyorum.
Hı hı. Tarama ile ilgili hocam öneriyor musunuz? Şu kadar zaman aralığında mutlaka bir akciğer e, taraması yapılmalı, kontrolü yapılmalı.
<clears throat> Hı hı hı. Şimdi şöyle, e, şimdi dünya genelinde bir e, birkaç yıl önce şöyle diyorduk biz. Akciğer kanseri en sık görülen kanser ve en ölümcül kanser. Şimdi dünya genelinde en sık görülen kanser meme kanseri. Neden? Çünkü meme kanserinin tarama programları var dünyada. Bu nedenle daha çok sayıda ve erken evrede tanınabiliyor. Ama akciğer kanserinde de buna ait çalışmalar var ama akciğer kanserinde çözüm e, taramadaki e, sorun şu. Bir, e, işte e, meme kanserinde yalnızca dört görüntü alabiliyor. A, alıp dört görüntüye göre tarama yapıyorsunuz. Ama akciğer kanserinde yaklaşık iki yüz görüntü var kesit. Bunun mediasten penceresi derseniz dört yüz kesit. Çok ciddi bir iş yükü. Bu iş yükü ve mali yük tabii. Hadi bunu yaptık diyelim ama temel sorun şu. Biz tomografide saptadığımız nodülleri Kanser mi, küçük nodülleri değil mi, kanserin öncüsü mü, bunu henüz ayırt edemiyoruz. Bu nedenle de e, dünya genelinde çok yaygın olarak başlamıyor. Aslında hedef kitlemiz belli. ellili altmışlı yaşlar, sigara içen, hele hele erkekse bu hastalar, yani yapacağımız, tarama yapacağımız hedef kitlemiz belli. Gerçi akciğer kanseri kadınlarda da sigara içme alışkanlığıyla birlikte arttı ama hedef kitlemiz belli ama bulduğumuzun kanser mi değil mi ayırt etmede sorunumuz var. Şöyle bir e, düşünün, bir birey geldi, nodül saptadık. Bunu ayırt edemiyoruz ve bunu ancak ayırt etmek için iki yıl takip etmemiz gerek. Ve belki de kanser olmayan birini ve e, o insanı iki yıl kanser olma olasılığı ile yaşatıyorsunuz.
Sistemli bir takibi gerekiyor.
E, bu e, şey e, henüz etik bir sorun. Aa, böyle bir belki de günün sonunda diyeceksiniz ki iki yıl sonra değilsiniz ama o hastanın hayalleri vardı, yapmak istedikleri vardı.
Evet.
Bir de e, tomografi ışınla e, e, değerlendirilen bir hasta ve iki yıl boyunca da hastaya gereksiz olarak özellikle tiroid ve meme dokusuna ışın vermiş olacaksınız. Henüz bu sorunlar aşılamadı ama aşılmak üzere. Ee, üzülmeyin çünkü özellikle bu konuda da yapay zeka destekli programlarla çalışmalar var. Ee, bu konuda da çok yakında umuyoruz ki akciğer kanserinde e, tarama çalışmalarını yapacağız.
Hı hı.
Aslında birkaç yıl önce de yaptık sayılır. Covid nedeniyle pek çok hastada o kadar çok tomografi çekildi ki bu e, pek çok e, hastada da erken evrede akciğer kanseri taramamızı, e, tanısını koymamızı sağladı. Yani her kötü şeyin içinde hani bir parça e, artıları da olur ya, Covid'de pek çok hastanın erken evre akciğer kanseri tanısını sağladı.
Evet. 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 Peki, çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Ee, bir sağlık sohbetini e, daha bitirdik. Akciğer kanserini konuştuk. Belirtilerini, tedavi yöntemlerini, korunma yöntemlerini konuştuk. Başka bir sağlık sohbetinde buluşmak üzere diyoruz. Sağlık yaşamın en kıymetli hediyesidir diye e, yine programımızı bitiriyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.